Merhaba dostlarım, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün hayvanlarımı reygrasa bırakacağım. Sizlerle de paylaşmak istedim. Bu da benim kuzularımız. Yavaş yavaş büyüyorlar. Ben bu ilk önce ota hayvanları bırakmadan önce çok uzun süreli bırakmamayı öneriyoruz. İlk on beş dakika, yirmi dakika kadar yayılmasını bekliyoruz. Devamında tekrardan yarın yarım saat, öbürsü gün kırk beş dakika, ondan sonraki gün bir saat şeklinde bir ayda bir düzene sokmayı planlıyoruz. Bir haftada düzene sokmayı planlıyoruz. O şekilde olacak. Şimdi ben bir on beş dakika hayvanların bırakacağım. Hem reygrasın yeme şeklini de göreceksiniz. Nasıl, beğenerek mi yiyorlar, yemiyorlar mı hayvanlar? Tabi burası ızgara sistemi olduğu için şuradan bir tanesini şunu kaldırmam gerekiyor. Burası zaten bir küçük parça yapmıştım bilerek. Kaldırmada sıkıntı yaşamayayım diye. Onu da kaldırdıktan sonra çok şükür kapıyı biraz altları dolmuş ama açtık. Ayrıca ahırda da böyle bir kuzular için yer yaptım zaten, yem yaptıydım. Buradan bir kaçak yeri yaptım. Şöyle dışarıya çıkıp göstereyim. Şöyle bir kaçak yeri yaptım. Buradan kuzular geçip kuzu yemine, sürekli bulunan kuzu yemine gidiyorlar. Yani planımız o şekilde. Daha dün içeride bıraktım alışsınlar diye. Günden güne daha çok alışacaklar. Şöyle. Şimdi hayvanları biraz içeriden kovalayayım. Tabii hayvanlar da alışkın değil dışarıya çıkmaya. Şöyle yani hayvanlar için farklılık. Biz ızgara sistem biraz engel oldu. Orayı şöyle düzelttim. Kapıdan da çıkabilecekler şekilde ayarladım. Şöyle hayvanlar zaten dışarıya hemen çıktılar. Hayvanların ilk deneyimi otta. Şöyle yayılmalarını göreceğiz. Hayvanların yayılmaları maşallah çok güzel yiyorlar. Şöyle göstereyim. Kuzularımız da yayılıyor.
Hepsinin yayılması çok güzel. Tabii çıkartmadan önce hayvanları şey yapmak gerekiyor. İlk başlarda tok karnına çıkartmak gerekiyor. Tok karnına çıkartırsanız daha az yediği için hayvan daha rahatsız, az rahatsız edecek. Ben sabah yemlerini verdim saat yedi civarı. Ondan sonra çıkarttım hayvanları. Yani hayvanlar acı değil. Çok acı olmamasına dikkat edin ki ilk başlarda hayvanlara dokunmasın. Sonuçta hayvanlar çok da alışkın değil. Bu şekilde hayvanların yemesi maşallah güzel. Nasıl diyor bakalım. Hayvanlar da içeride dura dura hareketsiz kalmışlar. Bir on beş dakika kadar hayvanlarımızı yayacağız. on beş yirmi dakika kadar. İstediğimiz oldu. Zaten burada bir iki yüz metre, üç yüz metrekare kadar bir yer demiştim. Yapmayı planlıyordum. Onu da yaptık çok şükür. Reygrasımız da yetişti. Güzel de yetişti yani. Ayrıca ektiğim reygraslar da var ileri yerlerde. Burası bittikten sonra oraları da yayacağım. Bu şekilde hayvanların genel olarak kapalı sistemde kapalı sistemde hava almasını sağlıyoruz. Bir nevi nefes alıyorlar hayvanlar. Bugün biraz hava bulutlu. Güneşli olsaydı biraz hayvanlar güneşlenirdi. Hayvanlar da zaten oynamaya düşüyorlar. Hayvanlar da alışkın değil dışarı çıkmaya. Bunlar için de değişik bir deneyim oluyor. Ama maşallah çok güzel yiyorlar. Otla yemeleri falan çok güzel. Bir on beş dakika kadar yayılsınlar, sonra içeriye koyacağım zaten. Hayvanlar gitgide çoğaltıyoruz. İnşallah kışa istediğim sayıda girmeyi planlıyorum. Ayrıca ben sadece hayvanları kapalı sistem yapıyorum ama bahçenin komple otunu hayvanlara çekiyorum. Şimdiden kurutmaya başladım. Bunlarla samanla kararak vermeyi planlıyorum. Samanı hiçbir zaman şeyimden çıkartmak istemiyorum. Yem rasyonumdan. Çünkü hayvanların ishalini engelliyor. Ben samanı ne zaman çıkartırsam ishal o kadar artış olur. Sindirimin rahatlamasını sağlıyor. Hayvan, hayvanların genel olarak yani diyorlar çok sadece tok tutmaya yarıyor ama o bakımdan da hayvanlara faydası oluyor. Hayvanların büyük ihtimal buradaki hayvanların zaten yeni aldıklarım üç dört aylık gebe hayvanlar. Diğerleri de tahminim bir, bir aylık gebedir diye düşünüyorum. Çünkü koçu içine bırakmıştım. Kuzular bir aylık olduktan sonra.
Çifte gelmişlerdi ama genel olarak da gebe olduğunu planlıyoruz. Bu şekilde reygras otunu hayvanlar yiyor. Gayet de güzel yiyor maşallah. Böyle kapalı sistem olabilir ama böyle küçük yerler yaparak hayvanların genel olarak yayılmasını ve güneşlenmesini sağlayabilirsiniz. Olmadı buranın otu bitse bile ne? Burada yemleme yapabiliriz. Ayrıca burayı yemlik çıkartarak yemleme yapabiliriz. O şekilde de planım var. Yani dostlarım, biz hayvanlar için elimizden geleni yapıyoruz. İnsanlar yeter ki elinden geleni yapsın. Hayvanlar emin olun olumlu sonuç verecek. Yani size elinize sağlığınızı verecek, öyle söyleyeyim. Kimsenin emeği boşa gitmez. Biz de bunun için emek veriyoruz. Birçok arkadaş kapalı sistem kazanır mı, kaybeder mi tarzında sorular alıyor. Ya hakkıyla yaparsanız kazanırsınız. Bunu her zaman söylüyorum. Yeter ki hakkıyla yapın. Hakkıyla yaptıktan sonra kazanmayacağınız hiçbir şey yok. Her türlü kazanırsınız. Evet dostlarım, hayvanlarımızı içeri koyduk. Tabi biraz ayakladılar. Ayaklamaya bağlı da sıkıntı olur. Ben düşüncem hayvanları içeri koyduktan sonra burayı tekrardan bir sulamak. Bu şekilde bir iki gün yay- yayarak hayvanları daha çok alıştıracağım. Yani günden güne artıracağım, öyle söyleyeyim. Ama tabii yer küçük olduğundan dolayı çok fazla bir randıman alamayız ama hayvanların değişik bir lezzet atmış olurlar. Ayrıca hava alıp güneş almalarını sağlarlar. Zaten hayvanları çıkarttığımda görmüştürsünüz, oynamaya başladılar çoğunlukla da. Onların da e, enerji almış oldu. Enerjilerini atmış oldular daha doğrusu. Bu şekilde ayrıca şurada da reygras ektiğimiz bir yer var. Oraya da yaymayı planlıyorum. Hayvanları biraz kontrol edebilirsem şöyle size de göstereyim. Burada topladığım otların doğruyorum, kurutuyorum. Kışa hazırlığa şimdiden başladık, öyle söyleyeyim. Şöyle diğer reygras olan yere gidelim. Size göstereyim nasıl olduğunu onların da. Şöyle reygrasların seyrek çıktı. Çok becerememişim buralar ekmede. Yani bir yanı çıktı, bir yanı çıkma tarzında oldu. Şuralar boş kaldı. Buraların boş kalmasının sebebi de şuraların boş kaldı. Buraların boş kalma sebebi de üreyi biraz erken attım. Ee, buralar daha çok inceydi ve yakmaya sebep oldu. Tahminim öyle. Bu şekilde reygraslarımız da buradan da çıktı. Yani verim çok yere ekilse verim çok rahat alınır. Ben burada zaten buraya da hayvanları bırakacağım. Yani buradan bir beklentim yok ot bakımından.
Sadece hayvanların değişiklik olsun, hava alsınlar diye bunu planlamıştım. Aynı şekilde burayı da zaten ikisi iki tahmini beş yüz metrekare kadar yer ektim. Bunu ekmemin sebebi ise şimdi beş yüz metrekare ekip denemek, deneyip görmek istedim. Çünkü e, yarın öbürsü gün beş dönüme bir kez de ekmeye kalkarsam beş altı dönüme bu sefer nasıl tecrübe kazanmadığımdan dolayı yanlış yapabilirim diye düşündüm. Ondan dolayı bu şekilde yaptım. Evet dostlarım, yeni videolarımın gelmesi için abone olunuz. Kesinlikle videolarımızı beğeniyorsanız beğeni tuşuna basmayı unutmayınız. Ayrıca yorumlarınız benim için kıymetli. Önerileriniz, istekleriniz, benden istediğiniz, sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa yorumlardan yazabilirsiniz. Mümkün olduğu kadar yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Sizlere yardımcı olmaya, ben kendim de öğrenmeye çalışıyorum. Bu şekilde dostlarım, tekrardan beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalmanızı dilerim. Hayırlı günler. Evet dostlarım, yeni videolarım için kanalıma abone olarak destekte kalmayı unutmayın. Takipte kalarak diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Teşekkür ederim.